Nasıl Yaparım kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Instagram'da toplu ve hızlı bir şekilde takip nasıl bırakılır onu göstereceğim. Kullanacağımız program GFollow. Programa girdiğimizde ilk olarak sizden Instagram hesabınızı giriş yapmanızı isteyecek. Giriş yaptıktan sonra Unfollowers kısmına giriyoruz. Gördüğünüz gibi ben 87 kişiyi takip ediyorum. Şimdi bunları siz büyük ihtimalle solda isimlerini göremiyorsunuz. Çünkü görünmesini istemeyebilir oradaki kişiler. O yüzden blurladım. Şimdi buradan unfollow'a bastıkça takibi bırakacak. Bu şekilde böyle hızlı hızlı bırakabilirsiniz. Ama topluca bırakmak istiyorum derseniz Mass Unfollow var sol üstte görüyorsunuz. Ona bastığımızda buradan limit 50 kişi. Sonra ateş alev simgesine tıkladığımızda gördüğünüz gibi şu anda takip ettiğim kişiler düşüyor. 85, 84, 83. Bu şekilde topluca veya hızlıca takip bırakabilirsiniz. Şu anda gördüğünüz gibi 60, 59 diye takip ettiğim kişileri hızlıca takibi bırakıyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Nasıl Yaparım kanalına abone olup beğenirseniz sevinirim, işinize yararsa. İyi günler dilerim.